Selam sevgili balıklarım, nasılsınız? Umarım hayatınızda her şey yolundadır. Ekim ayında sizi ne gibi gelişmeler bekliyor merak ediyor musunuz? O zaman lafı hiç uzatmadan yorumlarımıza geçelim. Cancağızlarım, biliyorsunuz abonelerime özel kolektif bir açılımdır. Bu da demek oluyor ki ben kartlarımı kararken abone olmayan sevgili balıklarım, siz de hemen abone olup bu enerjimden faydalanıyorsunuz. Sevgili tarot, söyle bakalım bize. Balık burcunu Ekim ayında ne gibi gelişmeler bekliyor? Hemen önce birkaç tane kart açalım. Bakalım neler yaşayacak. Şöyle bir uzak yolculuk, bir uçak yolculuğu özellikle yapacağınızı görüyorum. Bir haber üzerine yapacağınızı görüyorum ve kesinlikle yapmak istemediğiniz, kesinlikle gitmek istemediğiniz bir yere gitmek zorunda kalacaksınız. Bakın özellikle üstüne basıyorum çünkü böyle severek, eğlenerek gideceğiniz bir tatil yeri değil, gitmek zorunda bırakılacağınız bir yolculuk bu. Hatta iyi de geçmeyecek bu yol süresince bir bıkkınlık yaşayacaksınız, istemeyeceksiniz, ayaklarınız böyle geri geri gidecek. Fakat korkmayın ya, sonunda yıldız kartı çıktı. Hani gittiğinizde de böyle bu yolculuğu yaptığınızda da ya iyi ki yapmışım diyeceksiniz. Tamam, maddi olarak düşüneceksiniz de hani gücüm yetmiyor şu anda buna diye hiç düşünmeyin. Maddi konuda da sıkıntı olmayacak orada. Ya gittikten sonra hatta geri dönüş yolunda, hani geri dönerken evinize diyeceksiniz ki ya ben bu yolculuğu iyi ki yaptım diyeceksiniz. Misal bu böyle bir şey de olabilir. Diyelim ki ailenizde aranızın kötü olduğu biridir. Orada bir sıkıntılı haber almışsınızdır ve o işleri halletmeniz için gitmeniz gerekiyordur. Bir barış sağlanır. Tekrar ailevi ortama girersiniz. Hani bu tarz bir yolculuk. Onu ben bir misal olarak verdim. Tabii ki aile olması şart değil. İş konularıyla da ilgili olabilir. Aşkla da ilgili olabilir. Konu her neyse gideceksiniz. İstemeyerek gideceksiniz ama iyi ki gitmişim, iyi ki olmuş diyeceğiniz bir yolculuğu ilk etapta gösterdi bize. Hemen ikinci bakıma geçtiğim zaman ise ilişkileri görüyor. Biraz ego savaşları var. Ekim ayında dikkat edin, bir ego savaşları yapacaksınız. Evli olan ya da ilişkisi olan balıklar için geçerli bu. Hani bir ego savaşları var. Ego ile ilgili bir kavga edeceksiniz. Yani bir inatlaşma söz konusu burada. Ama öyle ayrılık falan olmayacak. Fakat bir süre küs duracağınızı da görüyorum. Hani bir dargınlık, bir küslük, bir kalp kırıklığı, hayal kırıklığı söz konusu bu ilişkide. Ama tabii öyle ayrılık falan da olmayacak. Ama üzüleceksiniz. Bayağı da üzüleceksiniz, onu söyleyeyim. Çünkü biraz maalesef acı sözler de söylenecek bu tartışmada. Fakat bakın üzüleceksiniz ama durum değişikliği olacak.
Hani siz de düşüneceksiniz, acaba ben de mi kırdım, ben de mi kötü söz söyledim diye ve karşılıklı, bakın şurada da gördüğüm gibi karşılıklı özür dileyeceksiniz. Bu özürden sonra bu küçük bir ayrılık diyeyim veya da küçük bir limoni davranışlar diyeyim. Bundan sonra zaten evliliğiniz daha sağlam temellere dayanacağı gibi evli olmayan ve ilişkisi olan balıklar ise evliliğe adım atacaklar. Bu ay evlenebilirsiniz bile diyeceğim size. Peki maddi konulara bakalım biraz da. Çok fazla yolculuk ve ilişki kartları verdi. Maddi ve iş konularına baktığımız zaman evet maalesef bayağı bir çaba göstermeniz gerekecek bu ay. Hani iş konularıyla ilgili büyük çabalar göstereceksiniz. Hatta şu anda çalıştığınız iş yerinizden ne kadar çabalasınız bile onu da bitireceğinizi görüyorum. Hani çok çabalar göstereceğiniz dediğim bu misal bir iş yerinden ayrılma da olma ihtimali çok yüksek. Hani yeni bir iş yeri bulmak için hatta hiç korkmayacaksınız. Arkanızı bile dönüp ayrılacaksınız. Aç da kalsam artık burada çalışmayacağım diyeceğiniz bir iş yeri var burada. Fakat hiç öyle bir şey söz konusu bile olmayacak. Bir kadın ve bir erkeğin desteğiyle yepyeni ama çok ama çok güzel bir iş bulacaksın. Hani çünkü o şu anda çalıştığın iş yerinde dedim ya, çabalıyorsun ediyorsun ama devamlı sırtından vuruluyorsun. Devamlı hak ettiğini almıyorsun. İşte oradan ayrılıyorsun ama hiç hiç üzülme, bir kadın ve bir erkeğin sayesinde de çok daha iyi, bak yardım sayesinde birisi ön ayak olacak. Onun sayesinde de çok güzel bir işe gireceğini görüyorum. Hatta şurada gördüğüm bir konu daha var. Uzun süredir aklında hani kendi işini kurmak isteyen bir balıksan eğer, elini kolunu bağlayan sorunlar varsa da Ekim ayında artık bu kendi iş yerini kurma temellerinin atılacağını görüyorum. Bak çok güzel, çok pozitif haberler alacaksın. Adalet yerini bulacak. Dediğim gibi hani bu iş yerinden de hiç düşünme. Çık, zaten düşünmeden çıkacaksın. Yani resmen fevri davranacaksın. Ceketini alıp çıkacaksın o iş yerinden ama hiç korkma, zaten çok çok daha iyi bir iş yeri bulacaksın. Şimdi bakalım melekler ve atalar kartları siz sevgili balıklara bu ay ne yapmanızı tavsiye edecek? Bak münzevi çıktı. Geri çekilin ve enerjinizi yenileyin diyor. Aynen dediğim gibi misal şurada ilişkide dedim ya hani bir küslük de olabilir birkaç günlük. İyi olacak o. Biraz bir dinlenin. Dinlendiğiniz zaman enerjiniz yerine gelecek ve konuşacaksınız. Her şey yoluna girecek. Kaldı ki işle ilgili de bu söz konusu. Sevgili balıklarım, hayatınızda her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın, sevgiyle kalın ama benimle kalın.